Hadi oğlum, bu rekor olsun, hadi oğlum.
Hadi aslanım.
Yerden hızlı çek Dani.
Ayaklarını iyi kullan.
Sabit gibi oğlum, yüksek. Açılabildiğin kadar açıl. Ayak ucunda yüksel, ayaklar çalışsın.
Çok önemli bir an daha. on beş saniyemiz var. Daniyar İsmailov. Daniyar İsmailov. Haydi kalalım öyle. Ve Daniyar İsmailov yüz altmış kilo ve rekoru da kırıyor Daniyar İsmailov.